Evet, gitmeye çalışıyoruz. Görüş mesafesi sıfır. Araç lastikleri yolu hiç tutmuyor. Şu an durmuş durumdayız. Aha. Çek. Şu an Lebnebitaş köyünden çıktık. Yolda hiçbir şekilde araç izi yok. Biz de sürekli kayarak ilerliyoruz. Geçtikten sonraki bizim izlerimiz. Şu an yine durduk.
Bence konuşma.
Kepçeyle karşılaştık. Kepçe eşliğinde Yeşiltaş köyüne doğru gidiyoruz. Son 10 kilometre. Evet, tekrardan yolda mahsur kaldık. Şu an kepçe önümüzü açıyor. Şu an tekrar yolda kaldık. İş makinesi de çıkamıyor.